Merhaba, bugünkü videomuzda beslenmenin neden önemli olduğunu ve farklı besin gruplarının sağlığımız için ne anlama geldiğini konuşacağız. Ayrıca dengeli beslenmenin neden önemli olduğunu ve sağlığımıza zarar veren bazı alışkanlıklara da değineceğiz. Beslenmek yaşamın devamı için temel bir ihtiyaçtır. Bedenimizin sağlıklı çalışması için yiyecek ve içeceklere ihtiyacı vardır. Beynimizden kalbimize, karaciğerimizden böbreklerimize kadar her organımız besinler sayesinde görevlerini yerine getirir. Enerji üretmek, dokuları onarmak, hatta bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için besinlere ihtiyaç duyarız. Peki hangi besin gruplarından bahsediyoruz? beş farklı besin grubumuz vardır. Bunlardan ilki karbonhidratlardır. Ekmek, makarna, pirinç gibi gıdalar karbonhidrat içerir. Vücudumuzun ana enerji kaynağıdır. Karbonhidratlar bize enerji verir. Özellikle fiziksel olarak aktifsek yeterli karbonhidrat almamız önemlidir. İkincisi proteinlerdir. Et, süt, balık, yumurta gibi besinlerde bulunur. Kaslarımızın yapı taşıdır ve doku onarımında rol oynar. Üçüncüsü yağlardır. Zeytinyağı, tereyağı, avokado gibi yiyeceklerde bulunur. Vücudumuzun enerji depolama kaynağıdır ve bazı vitaminlerin emilimini sağlar. Yağlar enerjinin yanı sıra vücudumuzun sıcaklığını korur ve hormonların üretiminde rol oynar. Vitaminler meyve ve sebzelerde bolca bulunur. Bağışıklık sistemini güçlendirir ve genel sağlığımızı destekler. Ayrıca vücut fonksiyonlarının doğru çalışmasını sağlar. Bağışıklık sisteminden kemik sağlığına kadar birçok alanda etkilidir. Ve son olarak mineraller ve su. Bu gruplar vücudun temel işlevlerini yerine getirmesi için hayati önem taşır. Su, vücut ısısını düzenler ve atıkların atılmasına yardımcı olur. Dengeli beslenme kavramını daha önce duydunuz mu? Dengeli beslenme her besin grubundan yeterli miktarda tüketmektir. Yani ne çok fazla ne de çok az. Bu denge vücudumuzun ihtiyaç duyduğu tüm besinleri almasını sağlar. Ayrıca sağlıklı yaşam için düzenli egzersiz yapmayı ve yeterli su içmeyi de unutmamalıyız. Peki siz bu besin gruplarından en çok hangisini tüketiyorsunuz?